Herkese iyi pazarlar. Bugün sizinle e, bu ara çok meşhur olan balaklava yapacağız. Ailenize, kendinize, eşinize, çocuğunuza yapabilirsiniz. Eski kazaklardan yapacağız. Bir adet kapşonumuzu alıyoruz. Kapşonumuzun şapkası ile ölçümüzü alıyoruz. Burada ölçüleri gösteriyorum. Kesiyoruz o hizadan. Ben böyle çeşit çeşit yapmışım. Dikiş bekliyor hepsi. Telliyoruz. Burada bu makaranın dönüşünü sevdiğim için onu gösterdim. Etrafını dikmişiz. İğne ile sabitliyoruz. Triko olduğu için kayabiliyor. Buralardan şöyle bir çapraz keseceğiz. Yine kestiğimi göstermişim burada. Buraya dikiyoruz aynı şekilde. Kırmızı yerlerin hepsi ya kesi ya da ölçü hizası. Burada önünü birleştiriyoruz. Birazdan gözükecek. Bu şekilde. Önünü birleştiriyoruz. Şöyle olacak. Daha sonra altını birleştiriyoruz. Ve kabaca ortaya çıktı, görüyorsunuz. Kolundan bağcık yapacağız. Ön bağcığını. Böyle o hizadan kesiyoruz. Çıktı ortaya. Şimdi bunu ikiye keseceğiz. Uzunca bir ip olabilmesi için tepesinden birleştireceğiz. Ve tersinden dikeceğiz. Daha sonra önünü tel toka ile böyle ters çevireceğiz. Şu an hazır ama böyle bu şekilde tel toka ile çevirebilirsiniz. Burada gösteriyorum. İki yandan keseceğiz bunu ipi geçirebilmek için içinden. Burada da nasıl çekildiğini göstermişim. Ve sonuç böyle olmuş. Beğendiniz mi? Güzel olmuş mu? Bence güzel çünkü çok pratik. Yarım saatte dikip çıkabilirsiniz yani. Burada da böyle önünü sıkıştırmadığım halini gösteriyorum. Bol bıraktığım halini. Ve ceketle bu şekilde de güzel oluyor bence. Burada da başka bir rengini göstermişim. Bu şekilde.